İttifak var, Millet İttifakı. Seçimlerde e, ittifakla mı gidilecek e, vekil seçimlerinde, yoksa İYİ Parti kendi milletvekili adaylarını mı destekleyecek?
Şimdi Hüseyin ilave ettik beraber çalışalım.
Başkanım, bu soruya benim de ilaveten şimdi üye çalışması yapıyorsunuz.
Evet.
Ee, her gün sosyal medyada değişik insanlar. Bununla ilgili bir kıstasınız var mı? İkincisi, partinize farklı partilerden üye olan arkadaşlar var, insanlarımız var.
Evet.
Bu kadar farklı mozaiği bir arada tutmak zor mu? Bu nasıl? Ee, akabinde de en başta söylediniz, otuz beş yıldır ben bu siyaset içindeyim dediniz. Tecrübem var, her türlü hileyi orayı gördüm dediniz. Sizin döneminizde bu sıralama ile ilgili bir model var mı sunduğunuz? Yani milletvekili adaylarıyla alakalı sıralama nasıl belirlenecek? Beraberinde hepsini cevaplarsanız memnun olurum başkanım.
Şimdi önce ittifakla başlayalım şeye. İttifak bu elli artı bir sistemin getirdiği bir zorunluluk. Bu ittifakın içinde o gün yapılan Millet İttifakı'nın içinde saydığım dört parti vardı. Bizi ne kadar ilişkilendirmeye çalışsalar da ilişkilendiremeyecekleri uç nokta olduğumuz H D P ile hiçbir zaman bizi ilişkilendiremezler. H D P eşittir P K K diyen tek parti biziz. İddia ediyoruz, mecliste açık açık konuşuyoruz. H D P eşittir P K K diyoruz. H D P'ye siyasi kimlik kazandıran, onları mecliste tutan, kapatmak için uğraş vermeyen AK Parti'dir. İkincisi, Millet İttifakı'nın bir adı var şu anda. elli artı bir sistemi. Bu sistemle gireceğiz seçime. Bu seçim sisteminin içinde muhakkak Millet İttifakı olacak. Adı olacak. Bu ittifakın biz baraj korkumuz yok ki bu ittifakın içindeyiz. Bu, tek başına parlamenter sistem olsa biz tek başımıza gireriz. Aldığımız oyla birinci parti oluruz, ikinci parti oluruz, fark etmez. Bu sistemin içinde muhakkak ve muhakkak biz Millet İttifakı olarak birlikte gireceğimiz partiler var. Bugün için gözüken aynı o partiler ve yanına ilave edilebilecek ve girebilecek partiler var. Bunu gözlemliyoruz. Millet İttifakı olarak gidilecek gözüküyor seçime. Ama bu endişemiz, bizim baraj endişemiz yok başka partiler gibi. Yani biz barajın içine girelim de, ittifakın içine girelim de baraj endişemiz olmasın diye bir endişemiz yok. Bunu özellikle altını çizerek söylemek istiyorum. Oradan e, Hüseyin başka konuda hangisini söylemiştin?
E, İYİ Parti'nin vekil adaylarını, kendi adaylarını mı destekleyecek, yoksa Millet İttifakı'nın gösterdiği örneğin C H P'nin adayı, adaylarını mı destekleyecek?
Milletvekili öyle olmaz ki o.
Daha önceki olduğu gibi.
Milletvekili hayır. Millet şimdi İYİ Parti niye destekliyor? İYİ Parti'nin kendi adayları çıkacak tabii Kütahya'da.
Herkes kendi adayı.
Beş tane kendi adayını destekleyecek. İYİ Parti niye destek, desteklesin? İttifaktaki oranlara göre onlar oy alıyorlar. Oradan puan kazanır bir, bir ittifak adayları.
Hüseyin, Hüseyin dedi yani Millet İttifakı çerçevesinde düşünülüp de e, bütün partiler tek bir adayı yani şey bir- birkaç aday şey
Hayır, hayır, hayır. Herkesin adayı kendi çıkacak.
Bu, bu
yapacak.
Hayır, öyle bir şey yok.
Türkiye'nin, bu sadece İYİ Parti ile ilgili değil, Türkiye'de Cumhur İttifakı da kendi adaylarıyla, M H P'de
Yani Millet İttifakı'nı o şekilde genel bazda değerlendirdi.
Herkes kendi adayına oy
herkes kendi
Herkes kendi adayı.
verecek.
adayıyla gidecek bunu.
Biz İYİ Parti'nin adayları. Aday tespitiyle ilgili sormuş herhalde ve üye şeyle ilgili.
Evet. En son soru bu. Bir de nasıl bir model düşünüyorsunuz ya sıralamayla alakalı, belirleme
Üyeleri. Şimdi bizim Çiftçi Ahmet Ağa'yla Doçent Mehmet Ağa'nın hiçbir, Mehmet Bey'in hiçbir farkı yok. Yani biz sosyal medyada görüyorsunuz. Albayım kendisi ikinci ay aradı. Dedi ben emekli oldum, üye olmaya geliyorum dedi. Hay hay dedik, üye yaptık. Arkasından bir doçent arkadaşımız iki gün önce yaptık. Sosyal medyayı koymadım. Üniversite öğretim görevlisi. Onu üye yaptık. Ondan sonra gidiyoruz köy köy geziyoruz. Esnaf, çiftçi, genç, ihtiyar demeden seksen altı yaşında, doksan yaşında kişiler üye olmaya başladı. Önceden ihtiyarı anlatamıyorduk bizim ne partisi olduğumuzu. Şimdi anlamaya başladılar. Bu nedenle mozaiğimiz çok geniş. Bu mozaiğin içinde yapısal olarak zorluklar çekiyoruz. Sizin sormak istediğiniz ana soru o galiba. Teşkilatlanmaların içinde değişik yerlerden gel- gelmiş insanların bir arada bulma, bulunması zorlukları elbette var. Bu zorlukları aşmaya çalışıyorum. Kişisel ve siyasi tecrübelerimizle bunları aşmaya çalışıyoruz. Ee, genel merkezimiz de buna destek veriyor. Türkiye çapında biz önceden de bahsettim. Biz bir partinin devamı olarak kurulmadık. Ne M H P'nin ne Demokrat Parti'nin bir devamı değiliz. Bizim içimizde C H P'li arkadaşlarımız, hiçbir siyasi partiye girmemiş arkadaşlarımız, Büyük Birlik'ten gelen, Saadet Partisi'nden gelen arkadaşlarımız var. Bu tür AK Parti'den gelenler var. Ee, bizim arkadaşlarımızın hepsine bakış açımız eşit. Bir de milletvekili aday adaylığında ne kadar aday olacaksa, ne kadar kişiler aday olabilirse benim için gurur meselesidir Kütahya Belediye Başkanı olarak. Aday olacak dedikleri kişiye gidip kendim üye yapmak için özel davet ediyorum. Diyorlar ki falanca aday olabilir, aday adayı olabilir. Gidip bunu üye yapar mısınız? Hay hay diyorum. Ya bazen gezdiriyor, bir yanımızda birisini görüyorlar, geziyoruz. Ya o aday sen niye onu gezdiriyorsun? Ya öbür aday diyor falancayı niye gezdiriyorsun? İşte onu götürmeseydin falan yapmasaydın, ona niye rozet taktırdın? İşte böyle endişelenen arkadaşlarımız var. Ben şunu söylüyorum. Küçük olup da bir tane milletvekili çıkaramamaktansa büyük olup üç tane çıkardığımızda isimlerin önemi yok diye bakıyorum. Elbette isimlerin önemi şöyle var. İsimlerin önemi yok dediğimden benim bakış açımdan söylüyorum. Diğer açıdan da şunu söylüyorum. O üç kişi veya beş kişi, hedefimiz beş, en az üçten bahsediyorum. Onun dikkatini çekiyorum. O en az üç kişiden dediğim kişilerin Kütahya sevdalısı, Kütahya'nın sorunlarını bilen, bunları yaptırabilen, genel merkezle arası iyi olan kişilerin olmasını tercih ediyoruz. Biraz önce de söyledim. Keşke her ilçeden bir aday portföyümüz geçen seçimde olsaydı, üç beş bin oy fark al, biz alsaydık, bizim milletvekilimiz vardı.
Maalesef o.
Beş bin, beş bin değil mi?
Yani iki bin küsur dediğim benim yarısını sayarsanız öyle bir şeye geliyoruz.
Pardon. Evet. Evet.
Bunun böyle olacağına inanıyorum ve milletvekili adayın tespitinde öncelikle bir genelde anketlere bakılıyor. Anketler yapılır. Genel merkez artık herkes tanımaya başladı. İlk seçimde kimseyi tanımıyordu. Müracaat edilenlerin arasında kariyer, işte daha önceden bir hizmet etmişliği, bir siyasi partiyle olan bağı falan onlara bakıldı, bir listeler oluşturdu. Alelacele bir de biz baskın bir seçimde hatta biz liste sorunundan önce seçime girememe endişesi yaşamıştık o seçimde. Seçime girememe endişesi yaşayan bir partinin o listeyi hazırlaması da elbette ki zor oldu. Bunları aştık Allah'a şükür. Genel merkezimiz, genel başkan yardımcıları da dahil, herkes, genel idare kurulu üyeleri de dahil artık Kütahya'daki, Kastamonu'daki, Konya'daki, Urfa'daki veya e, İzmir'deki kimin ne olduğunu, nasıl bir çalışma yaptığını biliyor. Elbette buradan dışarıdan gelecek e, üst kademede, e, parti üst kademesinde veya hükümetin içinde bakan olarak, şey olarak görev alacak insanların da yer alacağı bir sistemi elbette düşünüyorlar. Buna göre milletvekili adaylarımız tespit edecek. Ben en iyisi olacağını inanıyorum.
Başkanım Kütahya Cevdet Akçalı da gördü ya. Biliyorsun sen geçmiş.
Ya biz işte onları istemiyoruz. Biz dışarıdan gelecek e, adayları kesinlikle istemiyoruz. Kütahya olarak hangi parti olursa olsun istemiyoruz. Aslında bakış açımız öyle değil mi Kütahya olarak yani. Kütahya'da önceden biz bunun açısından yaşadık. Ben Doğru Yol Partisi'nde Cevdet Akçalı'nın arkasındaydım. Cevdet Akçalı ile beraber köylere gittik. O hiçbir şey bilmiyordu ve gittikten sonra da ben Adana milletvekiliyim diye hitap etti mecliste. Yani Kütahya milletvekili olamadım. Biz bunlara karşıyız. İnşallah en iyisini seçeriz. En iyileri olur ki bu Kütahya'mız bizim cendereden kurtulmalı. Biz yani garip kaldık burada. Biz aslında yol kavşağı Afyon değil, yol kavşağı biziz. üç yüz küsur kilometreden bahsediyoruz. üç yüz kilometreden İzmir, Konya, Antalya, İstanbul, Ankara neresi arası hepsine eşit mesafede olan, yol kesişme noktası olan ama hızlı trenini alamamış, yol kavşağı olamamış, kaplıcalarını tanıtamamış, tarihi eserlerini tanıtamamış bir Kütahya'da yaşıyoruz maalesef. Biz bunların reklamını yapacak, bunları anlatabilecek, bunlarla alakalı e, mecliste derdini anlatabilecek. Şimdi bir de olayın öbür açısından da bakmak lazım. Eski siyasetleri sizler de bilirsiniz. Şöyle kağıtlarımız var, şu not kağıtlarından. Bunları sizler gençler bilmezsiniz. Bunları biz şey yazardık. Sağlık ocağına isteğini yazardık.
Evet.
Falan sağlık ocağının isteği var, şu şu yapılacak diye. Falan okuldaki öğretmenin tayini vardır, onu yazardık. Falan e, işçinin işe girememiştir. Falanı orman müdürlüğünden atmışlardır. Falanı işte e, karayollarında geçici görevle başka yere göndermişlerdir. Bunları not yazardık. Ne işe yarardı o başkanım onlar derseniz?
Ya da sigara kulübünde
Öyle derlerdi. Yok, sigara paketine yazmıyorduk biz.
milletvekilleri <laughs> anlamda.
Şimdi bakın ama oraya getireceğim lafı. Biz bunu milletvekiline verdik. Ben ilçe başkanıyım.
İlçe başkanı olarak cebine koyardık. Bunu ama ben defterime not alırdım. İktidar Partisiydik. Cavit Erdemir vardı. Rahmetli X'de İsmail Karakuyu vardı. Kadir Görmez de benim çok samimi arkadaşımdı. Can kardeşimdi yani. Öyle diyeyim size, tamam mı? Bunları verdiğimiz zaman biz bunun takipçisi olurduk. İlçe başkanı olarak. Açar telefonu. Vatandaş gelirdi bize. Biz köprüydük. Arardık. Sayın vekilim nasılsınız? İyiyim. Bizim Ahmet'in işi vardı, ne oldu? Erken. Ya sayın vekilim kaç gün oldu vereli? Bir üste çıkarttık yani. Neden biliyor musunuz? O milletvekillerinin biz teşkilatlara ihtiyacı vardı. Biz teşkilatlara ihtiyacı vardı. Teşkilatlar onları seçtiriyordu. Ne oldu? Bugün yukarıdan yazılan, kalemle yazılan e, sistemde hele hele mücadele etmeyip sıra bekleyenler, olmasam ne olur, ben bir yere genel müdür olurum ya da bir yere dairede başkan, daire başkanı olurum ya da bir yerde yönetim kurulu üyesi olurum diye adamın işine geliyor. Alacağı milletvekili maaştan daha fazla üç beş yerden e, yönetim kurulu üyesi olarak maaş alırsa adam milletvekili olmak istemez. Bir dönem yaptım ben onu diyor, bir daha olmak istemiyorum diyor. Ne oluyor? Halkla, teşkilatla milletvekilinin bağı koptu. Koptu mu? Koptu. Gitti bu kağıt. Şu sistemde.
Evet.
Arkasından milletvekilinin bakana, bakanın milletvekiline ihtiyacı yok. Çünkü bakanı atayan tek kişi. Bakanı atadığı için dışarıdan atıyor. Milletvekili değil. Bakanın milletvekiline eyvallahı yok. Milletvekili bu kağıdı götürse bile, bakana ulaştırabilirse bile, ulaştıramıyor. Ulaştırsa bile bunun şeyi yok. Ederi yok. Bu hükümsüz kalıyor başkanım.
Aynen.
Ben ilçe başkanıyım. Bir gün ilçe yönetimini topladım gittim Doğru Yol Partisi önünde. Milli Eğitim Bakanı'nın yanına gittik. Yönetim kurulum var. İki tane milletvekilimiz var. Mehmet Korkmaz ve İsmail Karakuyu. Bakan beni yanına oturtturdu. Telefonu şuraya koydu. İlçe başkanı sen buraya otur dedi. Milletvekilini karşı oturtturdu. Yönetim kurulu yanı böyle. Söyle başkan dedi. Milli Eğitim Müdürü'ne şey yazdırmıştım. Rapor. Fen Lisesi'nin yatılıya çevirmesi beş milyon altı yüz bin lira. Bugün için milyonlar ya. beş milyon altı yüz bin lira para lazımdı. Onu verdim. Arkasından baktı. Ne olacak burası dedi. Fen Lisesi'nin Kılıç Arslan dedim bir sınıfta okuyor. Çocuklar çok zor durumda. Bunlar zeki çocuklar. Bunların yatılı olarak daha iyi eğitim görmesi lazım. İyi bir okul. Orada da sekiz kişi Cumhuriyet Lisesi'nde öğrenci var. Burayı yatılıya çevirmemiz lazım dedim. Bunu şey yaptım diye anlatmıyorum. Lütfen yanlış algı olmasın sizde. Sadece bir siyasi ilçe başkanının ne yaptırabildiğini, bakana ulaşabildiğini anlatmak için söylüyorum. Tamam aradı. Birisi girdi kapıdan. Şu dosyayı al dedi, hallet bunu dedi. Arkasından bir konu daha vardı. Milleti Çıraklı Eğitim Yaşar Aslan müdürdü. yüz bin lira para istedi. Ben iki yüz bin yazdım. Para giderken az oluyor diye. Döner sermayeye geçti çıraklı eğitim sanayinin içinde. Döner sermaye yaptıklarından para kazanacaklar, şey yapacaklar. Öyle bir sistem var.
Onu verdim. Birine bastı, biri daha girdi kapıdan. Bakan yapıyor bunu. Mehmet Sağlam bakan da o zaman için.
Hı.
Evet. Eski yok başkanıydı. Verdi. E, iki milyon lira. iki yüz istiyoruz. yüz istiyor müdür. iki milyon lira. Arkasından Ömer Barutçu'ya gitti, Ulaştırma Bakanı'ydı. Türkiye'ye verdiği en uzun kabloyu ben getirdim. Bahçelievler'e ve Bölcek tarafında yapılan, Bahçelievler işte oraya yapıldı Bölceğe. Birisi de Yenidoğan tarafında yapıldı. Yeraltı fiber optik kablolarının en uzun kabloyu sana verdim başkan dedi. Bana kablo verdi. Ömer Barutçu. Çıktım geldim sabahleyin biraz geç geldik, gece geçti. Geldiğimizde sabahleyin babam dedi, oğlum dedi, herkes seni arıyor dedi rahmetli. Dedi, niye geliyorlar? Kim geldi dedim. Abi eldiven vardı o zaman şimdi müdür oranın.
Hı.
Arkasından şey vardı, Yaşar Aslan'ın seni arıyorlar dedi. Dedim bunlar dedim şey için gelmişler dedi. Ya para soracaklar şimdi baba dedim, ne bileyim bir verdik geldik bakana dedim. Ama biraz sonra dokuzda hesaba geçmiş paralar. Bakın yaptırım gücünü anlatıyorum. Bugün verin bakalım buradaki milletvekili iktidar partisine bu gücü burada yaptırabileceklerini iddia ediyorum. Bu sistemde olmuyor. Bize parlamenter sistem lazım. Bu parlamenter sistem halkın gücünün meclise yansıması, meclisin aynası oluyor. Şu andaki meclis sadece ya el kaldır, elindir, maaşını al başkanım. Yani bunları biz bunun için parlamenter sistem istiyoruz. Bu parlamenter sisteme bizim geçmemiz lazım.